Hayal edin ki sessizliğinizin kelimelerden daha güçlü olduğu bir dünya, sükunetinizin çevrenizdeki kaosu bastırabileceği bir dünya var.
Bugün gürültülü ve kaotik dünyamızda oldukça güçlü ama bir o kadar da göz ardı edilen bir kavram olan sessizlik sanatına derinlemesine dalacağız. En son ne zaman dedikodularla boğulduğunuzu, sebepsiz yere hakarete uğradığınızı ya da haksızca eleştirildiğinizi düşünün.
Ne kadar sinir bozucuydu, değil mi? Şimdi bu anları öyle bir huzurla yönetmeyi hayal edin ki sadece yara almadan çıkmakla kalmıyor. Daha güçlü, daha onurlu ve barış içinde oluyorsunuz. Bu sadece sessiz kalmakla ilgili değil, sessizliği stratejik bir yanıt olarak kullanmak, kişisel gelişim için bir araç ve iç huzura giden bir yol olarak değerlendirmekle ilgili. Stoacılık bize bazen yapabileceğimiz en etkili açıklamanın tepki vermemek olduğunu öğretir. Bu değerlerinizde ve öz değerinizde öylesine kök salmış olmakla ilgilidir ki hayatın fırtınaları sizi sarsamaz. Eğer sonsuz bir tepki verme, misilleme yapma ve pişman olma döngüsünden yorulduysanız benimle kalın. Bugün sessizliğinizi nasıl gücünüz haline getireceğinizi, hayatın kargaşası içinde stoacı bir duruş sergilemeyi ve bazen hiçbir şey söylememenin her şeyi söylemek anlamına nasıl geldiğini keşfedeceğiz. Bu sessiz güç yolculuğuna dalmadan önce abone ol düğmesine basmayı ve tüm videomuz boyunca bizimle kalmayı unutmayın. Her an stoacı sessizlik sanatını öğrenip hayatınızı dönüştürmeye bir adım daha yaklaşıyor. Birisi hakkında bir dedikodu yaydığını hayal edin ve bu dedikodu insanların arasında yangın gibi yayılıyor. Adınız koridorlarda fısıldanıyor, sohbetlerde yazılıyor ve siz tam da fırtınanın ortasında duruyorsunuz. Her yanlış duyulmuş sözü, her abartılı hikayeyi, düzeltme dürtüsünü hissediyorsunuz. Ama durun, stoacılık bize geri çekilmeyi öğretir.
Neden? Çünkü dedikodularla ilgilendiğimizde onlara daha fazla enerji, daha fazla hayat veririz.
Bunun yerine sessizliğin gücünü düşünün.
Sesinizi kakofoniye eklemediğinizde dedikoduyu özünden, yani ilgiden mahrum bırakıyorsunuz.
Şimdi bunun kolay olduğunu söylemiyorum.
Yanlışları duymak ve savaşmamak zordur.
Ama şunu düşünün, iç huzurunuz, içsel sükunetiniz, bir dedikoduyu düzeltmenin geçici tatmininden sonsuz derecede daha değerlidir.
Stoacılık bizden pasif olmamızı istemez, stratejik olmamızı ister. Sessizlikte güç vardır, tepki vermemekte kuvvet vardır.
Unutmayın, gerçekten önemli olan insanlar, sizi gerçekten tanıyanlar, boş laflardan etkilenmeyeceklerdir.
Ve dedikodulara inananlar, onlar sizin ilginizi hak etmiyorlar. Eylemlerinize, karakterinize, dürüstlüğünüze odaklanın. Sizi gerçekten tanımlayan bunlardır, lafazanların fısıltıları değil. Bir dahaki sefere dedikodularla başa çıkmaya çalıştığınızda bir an durun, nefes alın, stoacı zırhınızı hatırlayın, sessizliği benimseyin ve size verdiği gücü izleyin. O sessizlikte sadece olumsuzluktan kaçınmakla kalmıyorsunuz, aynı zamanda onun üzerine çıkıyorsunuz. Onur, öz saygı ve nihayetinde barış yolunu seçiyorsunuz. Hepimizin bir noktada karşılaştığı bir durumdur bu.
Biraz fazla derinlere inen o keskin sözler, biraz fazla uzun süre canınızı acıtan o sızı, ister yüz yüze ister çevrimiçi isterse ince bir şaka kılıfında olsun, hakaretler en sağlamlarımızı bile sarsabilir. Birisi size hakaret ettiğinde genellikle kendi karakterlerinden çok şey ortaya koyuyorlar. Sözleri kendi mücadelelerinin, güvensizliklerinin ya da sadece anlık bir muhakeme hatasının bir yansımasıdır. Stoacılık bize bunu net bir şekilde görmeyi, kendimizi zehirli sözlerinden ayırmayı ve öyle derin bir içsel güç bulmayı öğretir ki, o sözler gücünü yitirir.
Ama nasıl? İlk olarak sizi gerçekten tanımlayabilecek tek görüşün kendi görüşünüz olduğunu fark ederek.
Siz ruhunuzun kaptanı, kaderinizin efendisiniz.
Hakaretler üzerinize geldiğinde bir seçeneğiniz var. Karşılık verebilir, misilleme yapabilir ve bu sözlerin çekirdeğinize işlemesine izin verebilirsiniz ya da kim olduğunuzu ve bağlı olduğunuz değerleri bilmenin güveni içinde yukarıya çıkabilirsiniz.
Bu, duygularınızı görmezden gelmek ya da bastırmakla ilgili değildir. Onları kabul etmek, neden incittiğini anlamak ve sonra da bu hakarete huzurunuzu bozma gücünü vermemeyi seçmekle ilgilidir. Bu, tepki vermek yerine yanıt vermekle ilgilidir. Belki de bu yanıt sessizliktir. Basit, güçlü bir sessizlik, sözlerim beni tanımlamıyor diyen ve unutmayın, stoacılık, destek aramayacağınız ya da suistimale karşı sesinizi çıkarmayacağınız anlamına gelmez. Bu, kontrol edebileceğiniz şeylere odaklanmanız anlamına gelir. Tepkiniz, duygularınız, onurunuz. Başkalarının ne söylediğini kontrol edemezsiniz. Ancak içsel olarak onların sözlerini kabul edip etmeyeceğinizi kontrol edebilirsiniz. Hakaret fırtınasında stoacı bilgelikle yol aldığınızda sadece kendinizi korumuyorsunuz, aynı zamanda kendinizi yükseltiyorsunuz. Başkalarının görüşlerinin kaprislerine kapılmayan derin, sarsılmaz bir öz saygı ve iç huzur içinde kök salmış bir yaşam sürüyorsunuz.
Öfke hissetmek sorun değil, algılanan haksızlıklar veya adaletsizliklere karşı doğal bir tepkidir.
Asıl zorluk ve stoacılığın devreye girdiği yer, bu öfkeye nasıl tepki vereceğimizi yönetmektir.
Şöyle düşünün, öfkeyi alevler içinde yanan bir ateş olarak hayal edin. Kontrol edilmezse önüne gelen her şeyi tüketebilir.
Ancak bu ateşe stoacıların sakin ve soğukkanlı bakış açısıyla yaklaşırsak, onu kontrol edebilir ve yok etmek yerine aydınlatmak için kullanabiliriz. Peki bunu nasıl yaparız? Öncelikle bir duraklamayla başlar.
Bu basit gibi görünebilir ama inanılmaz derecede güçlüdür.
O duraklama anında tetikleyici ile tepkiniz arasında bir alan yaratırsınız. Öfke dalgasıyla sürüklenmek yerine nasıl tepki vereceğinizi seçme şansı bulursunuz.
Şimdi o alanda kendinize şu soruyu sorun. Neden öfkeliyim? Stoacılık yüzeyin altına bakmamızı öğretir. Genellikle öfkemiz, incinme, tehdit ya da adaletsizlik duygusundan kaynaklanır. Ancak kök nedenini anlayarak sadece öfkeyle patlamak yerine altta yatan sorunu daha etkili bir şekilde ele alabiliriz.
Burada işler daha da ilginç hale gelir.
Stoacılık, öfkemizi sadece incelememizi istemez.
Onun geçerliliğini sorgulamamızı da önerir. Algımız doğru mu? Durumu doğru mu yorumladık? Varsayımlarımızı sorgulayarak öfkemizin bir yanlış anlamaya ya da çarpık bir bakış açısına dayandığını fark edebiliriz.
Ancak ya öfke haklıysa? Stoacılık onu bastırmamız gerektiğini söylemez. Bunun yerine yapıcı öfke kavramını sunar. Evet, böyle bir şey var.
Bu, kontrol edilen, yönlendirilen ve olumlu değişim için kullanılan bir öfkedir.
Bir silah değil, bir araç olarak düşünün.
Haksızlıkları ele almak, kendinizi savunmak ya da hayatınızda önemli değişiklikler yapmak için sizi motive edebilir. Yine de haklı bir öfke bile bizi kontrol etmemelidir. Stoacı filozof Seneca, öfkeyi geçici bir deliliğe benzetmiştir. Bu nedenle öfkemizi kabul edebilir ve onu yapıcı bir şekilde kullanabiliriz. Ancak onun yargımızı bulandırmasına veya eylemlerimizi yönlendirmesine izin vermemeliyiz.
Bu stoacı ilkeleri uygularken duygusuz hale gelmeyiz, duygularımızın ustası oluruz.
Öfkeye akılla, bilgelikle ve dürüstlükle yanıt vermeyi öğreniriz.
Ve bunu yaparken hem kendimize hem de başkalarına zarar vermekten kaçınırız. Aynı zamanda iç huzurumuzu ve dirençliliğimizi geliştiririz.
Haksız bir eleştiriyle karşılaştığınızda stoacılık size durup derin bir nefes almanızı önerir.
Bu, bastırma ile ilgili değildir. Duygularınızı sakin bir şekilde işlemenize ve dürtüsel tepki vermekten kaçınmanıza olanak tanır. Çünkü kabul edelim, içgüdüsel tepkimiz, misilleme yapmak ya da kendimizi şiddetle savunmak olabilir. Ancak stoacılık, yanıtımızı dikkatlice seçmenin büyük bir güç içerdiğini öğretir. Şimdi birisi sizi haksız bir şekilde eleştirdiğini hayal edin. İlk tepkiniz bunu tartışmak, durumu düzeltmek olabilir. Ama işte bir stoacı bakış açısı, kendinize şu soruyu sorun. Bu eleştiri doğru olsun ya da olmasın, beni tanımlar mı? Unutmayın, değerinizi ve öz değerinizi başkalarının görüşleri veya yargıları belirlemez.
Stoacılık, çekirdek kimliğimizin ve bütünlüğümüzün dış değerlendirmelerden bağımsız olarak sağlam kaldığını öğretir.
Son olarak eleştirinin kaynağını düşünün. Stoacılık, eleştirmenin niyetlerini ve bakış açılarını değerlendirmeye teşvik eder.
Genellikle haksız eleştiri, eleştirmenin algıları, güvensizlikleri ya da kendi içsel mücadeleleriyle ilgilidir. Sizinle değil.
Bunu anlayarak eleştiriyi aslında ne olduğunu görebiliriz. Eleştirmenin bir yansıması sizin değil. Ancak stoacılık pasif olmak anlamına gelmez. Eleştirinin içinde adaletsiz bir şekilde ifade edilse bile bir parça doğruluk varsa bunu bir gelişim fırsatı olarak kullanın. Onu nesnel olarak analiz edin. Öğrenebileceğiniz, geliştirebileceğiniz bir şey var mı? Stoacılık, her deneyimi, hoş olmayanlar bile olsa, kişisel gelişim için bir fırsat olarak kullanmamızı teşvik eder. Şimdi sükunetinizi korumaktan bahsedelim.
Stoacılık zihninizin huzurunun en önemli olduğunu ve dış olaylar, eleştiriler dahil, tarafından kolayca bozulmaması gerektiğini öğretir.
Duygusal refahınızı başkalarının görüşlerinden ayırarak, İç huzurunuzu övgü ve eleştirinin dalgalanan gelgitlerinden korursunuz. Kaybetmek, insan deneyimimizin kaçınılmaz bir parçasıdır. Sevilen birini, bir ilişkiyi, işi veya kimliğimizin bir yönünü kaybetmek. Bu kayıplar hem gerçek hem de derinlemesine acı verici olabilir.
Ancak yas ve kederimizin ortasında stoacılık bize umut ve direnç sunar.
Stoacılık, kaybın acısını kabul eder. Kederimizi bastırmamızı ya da acı çekmediğimizi iddia etmemizi istemez.
Bunun yerine kaybımızı daha sağlıklı ve yapıcı bir şekilde işlememiz için bir çerçeve sunar.
Ne kaybedersek kaybedelim, ona nasıl tepki vereceğimizi kontrol edebileceğimizi hatırlatır.
Önemli bir kayıp yaşadığınızı hayal edin. Dünya ayaklarınızın altından kayıp gidiyormuş gibi hissedebilirsiniz. İşte burada stoacılık, durup derin bir nefes almanızı ve duygularınızı hissetmenize izin vermenizi önerir.
Yas tutmak doğal bir tepkidir. Ancak unutmayın ki duygularınız komut değil, sadece tepkilerdir. Üzgün, öfkeli veya kafası karışmış hissedebilirsiniz ancak bu duyguların eylemlerinizi dikte etmesine izin vermeden yaşayabilirsiniz.
İşte stoacı bir bakış açısı, kaybı büyüme fırsatı olarak görmek.
Her kayıp ne kadar yıkıcı olursa olsun yeni başlangıçlar, yeni güçler ve yeni bir bilgelik tohumu taşır.
Kendinize şu soruları sorun. Bu kayıp bana ne öğretebilir? Nasıl büyümeme yardımcı olabilir? Bu, hemen yanıtlar veya umut verici çıkarımlar bulmakla ilgili değil. En karanlık zamanlarda bile ışık potansiyelinin olduğunu kabul etmekle ilgilidir.
Stoacılık ayrıca bize geçiciliği öğretir ve kaybın yaşam döngüsünün doğal bir parçası olduğunu hatırlatır. Değer verdiğimiz her şey ve herkes bize ödünç verilmiştir.
Bu kavramı içselleştirerek, sahip olduğumuz nimetleri daha derinlemesine takdir etmeyi ve zamanı geldiğinde onlardan zarafetle vazgeçmeyi öğrenebiliriz.
Stoacılık, kayıp zamanlarında topluluğumuza yaslanmamızı teşvik eder.
Acımızı paylaşmak, başkalarının bizi desteklemesine izin vermek ve aynı şekilde yas tutanlara destek sunmak inanılmaz derecede iyileştirici olabilir. Stoik olmak, tek başına gitmek anlamına gelmez. En savunmasız anlarımızda bile başkalarıyla bağlantı kuracak kadar bilge ve cesur olmak anlamına gelir. Stoacılığı benimsediğimizde kaybımızı küçümsemeyiz veya acımızı inkar etmeyiz. Bunun yerine kederimizi zarafetle nasıl yöneteceğimizi öğreniriz. Zamanla acıyı kabul eder, ancak aynı zamanda iyileşme, anlam bulma ve yenilenmiş bir güç ve bilgelikle yolculuğumuza devam etme kapasitemizi tanırız. Adaletsizlikle karşı karşıya kaldığımızda ilk tepkimiz öfke ya da umutsuzluk olabilir. Bunlar doğal insan tepkileridir. Ancak stoacılık bir adım geri atıp durumu netlik ve soğukkanlılıkla değerlendirmemizi önerir. Bu, kayıtsız ya da pasif olmamız anlamına gelmez. Daha ziyade tepkimizi değerlerimiz ve ilkelerimizle uyumlu bir şekilde seçmemizi, dürtülerimiz tarafından yönlendirilmememizi sağlar.
Bir adaletsizliğe tanık olduğunuzu veya deneyimlediğinizi hayal edin.
Stoacı tepki gözlem ve anlamayla başlar.
Kendinize şunu sorun: değiştirme gücüm dahilinde ne var?
Stoacılık, çabalarımızı gerçek bir etkimizin olabileceği eylemlerimize ve tutumlarımıza odaklamamızı öğretir. Her adaletsizliği düzeltemeyebiliriz ancak onun ruhumuzu ya da doğru olana olan bağlılığımızı azaltmasına izin vermemeyi seçebiliriz. Şimdi adaletsizlikle mücadelede stoacı yaklaşıma daha derinlemesine bakalım. Bu niyet ve amaçla hareket etmekle ilgilidir. İster farkındalık yaratmak, ister etkilenenleri desteklemek, isterse sistemik değişim için çalışmak olsun. Eylemlerimiz düşünceli, kasıtlı ve adalet konusundaki daha derin anlayışımıza dayalı olmalıdır. Stoacılık, içsel dayanıklılığı da geliştirmemizi teşvik eder. Adaletsizlikle yüzleşmek, yıpratıcı, cesaret kırıcı ve hatta ruhunuzu tüketici olabilir.
Ancak unutmayın ki stoacı gücünüzün özündeki içsel kale dokunulmamış halde kalır. Adaletsizliğe tanık olabilir veya deneyimleyebilir ve yine de iç huzurunuzu ve dürüstlüğünüzü koruyabilirsiniz. Bu, göz yummakla ilgili değildir.
Dış kaosun içsel uyumunuzu bozmasına izin vermemekle ilgilidir. Dahası, stoacılık bize topluluğun ve paylaşılan insanlığın gücünü hatırlatır. Adaletsizlik bizi sıklıkla izole eder, mücadelemizde yalnız hissettirir.
Ancak unutmayın, daha büyük bir insan mozaiğinin parçasıyız. Başkalarıyla bağlantı kurmak, dayanışma içinde durmak ve kolektif güç ve bilgeliğe başvurmak son derece güçlendirici olabilir.
Adaletsizliğe stoacı bir yaklaşımla sarıldığımızda dengeli bir yol buluruz. Dürtüsel öfke veya umutsuzluktan değil, ölçülü, ilkelere dayalı bir güçten hareket ederiz. Duygularımızı kabul ederiz ama onların bizi alt etmesine izin vermeyiz. Yapabileceğimiz, adalete ve adilliğe katkıda bulunabileceğimiz küçük bir şeyi dahi yapmaya odaklanırız. Cehaletle karşı karşıya kaldığımızda ilk tepkimiz tartışmak, düzeltmek ya da diğer kişinin görüşünü küçümsemek olabilir. Doğal olarak işleri yoluna koymak isteyebiliriz. Ancak stoacılık durmamızı ve duruma farklı bir şekilde yaklaşmamızı önerir. Cehaleti kazanılması gereken bir savaş olarak görmek yerine sabır, empati ve anlayış pratiği yapmak için bir fırsat olarak değerlendirin.
Bir tartışma içinde olduğunuzu ve karşınızdaki kişinin yalnızca farklı değil, bariz bir şekilde yanlış bir perspektif sunduğunu hayal edin.
Stoacı yaklaşım önce dinlemektir. Gerçekten dinleyin, bu kişinin nereden geldiğini, hangi deneyimlerin veya korkuların görüşlerini şekillendirdiğini anlamaya çalışın. Gerçekten dinleyerek cehaletlerini onaylamış olmazsınız. Sadece tepkisel yerine düşünceli bir şekilde yanıt verme alanı yaratmış olursunuz. Sonra kendinize şu soruyu sorun. Bu, öğretme zamanı mı yoksa öğrenme zamanı mı? Bazen en stoacı yanıt, bilgiyi nazikçe ve saygılı bir şekilde sunmaktır. Sonucu beklemeksizin veya ona bağlı olmaksızın, diğer zamanlarda ise onların bu görüşlere neden sahip olduğunu öğrenmek için soru sormak ya da bu karşılaşmanın size sabır ve alçak gönüllülük hakkında ne öğrettiğini yansıtmak daha verimli olabilir. Peki ya karşılaştığınız cehalet zararlı veya tehlikeli ise?
Stoacılık, adaletsizlik veya yanlış bilgi karşısında pasif olmamızı istemez. Bu durumlarda hala bir duruş sergileyebilir, endişelerinizi dile getirebilir veya doğru bilgileri sağlayabilirsiniz. Anahtar öfkenin ya da hayal kırıklığının sizi yönlendirmesine izin vermemektir. Stoacılık ayrıca bize savaşlarımızı akıllıca seçmemizi hatırlatır. Her cahilce söylenen sözün düzeltilmesi gerekmez.
Bazen en zarif ve etkili yanıt sessizce uzaklaşmak, enerjinizi daha verimli tartışmalara veya eylemlere saklamaktır. Unutmayın, cehalet denizinde gezinmek sadece başkalarıyla uğraşmakla ilgili değil, aynı zamanda kendi kör noktalarımızla yüzleşmekle de ilgilidir.
Stoacılık, yaşam boyu öğrenenler olmamızı, her zaman anlayışımızı genişletmeye ve varsayımlarımızı sorgulamaya açık olmamızı öğretir.
Birisi övündüğünde genellikle çevresindekilerden onay ya da hayranlık arıyor olabilir.
Bu dış onay ihtiyacı güvensizlikten veya başkalarının gözünde başarılı olarak görülme arzusundan kaynaklanabilir.
Stoacılık bu ihtiyaca empatiyle yaklaşmamızı, ancak onun tarafından sürüklenmememizi öğretir. Gerçek değer ve tatmin, dış övgülerden ya da tanınmadan değil, içsel bir memnuniyetten gelir.
Şimdi sürekli övünmelerin uçuştuğu bir durumda olduğumuzu hayal edin.
Stoacı yaklaşım, küçümsemek ya da yüzleşmek yerine sessiz kalmayı ve içe dönük olarak düşünmeyi içerir.
Sessizliği seçerek övüneni alt etme ya da onun dikkat ihtiyacını doğrulama yarışına girmemiş olursunuz. Bunun yerine kendi yolunuza ve öz değer anlayışınıza odaklanırsınız. Bu sessizlik pasif olmaktan çok uzaktır. Aktif ve güçlü bir seçimdir.
Bu, kendinize olan güveninizi ve kendinize olan inancınızı gösterir. Övgü korosuna katılmanıza gerek kalmadan, başarılarınızda veya değerinizi güvende hissettiğinizi gösterir.
Ayrıca bu sessizlik, gözlem yapmanıza, başkalarını öğrenmenize ve belki de onların övünme ihtiyacının nedenlerini anlamanıza olanak tanır. Peki, övünmeler aşırıya kaçıp kibire ya da hatta yalanlara dönüştüğünde ne yapmalı? Bu durumda bile stoacılık, yanıtımızı dikkatlice tartmamızı önerir. Bir yanıt gerekliyse ölçülü, nazik ve gerçeğe dayalı olmalı, şişirmeye ya da aşağılamaya yönelik bir dürtüyle yönlendirilmemelidir. Övünme karşısında sessizliği kucaklamak, aynı zamanda kendini yansıtma için bir an sunar. Tepkilerinizi inceleme ve kendinize, övünme beni neden etkiliyor? Kendimi güvensiz mi, rekabetçi mi hissediyorum ya da göz ardı mı edildim diye sorma fırsatıdır. Duygularımızı anlayarak kendi ihtiyaçlarımızı ve güvensizliklerimizi bir ego savaşına girmeden daha etkili bir şekilde ele alabiliriz.
Övünmeler karşısında stoacı sessizliği uygulayarak iç huzuru, tevazuyu ve dış onaya ihtiyaç duymayan derin bir özgüveni geliştiririz. Kendi değerimizi ilan etmeden takdir etmeyi öğreniriz ve başkalarına yolları bizimle örtüşmese bile kendilerini ifade etmeleri için alan tanırız. Hakkınızda bir dedikodu duyduğunuzu hayal edin. Gerçek olmayan, belki de zarar verici bir şey. Stoacı yanıt, dedikoduyu karşı dedikoduyla hemen savaşmak yerine durup derin bir nefes almayı ve değerinizin başkalarının sözleriyle belirlenmediğini hatırlamayı önerir. Sessizliği seçerek yenilgiyi kabul etmiş olmazsınız. Kargaşanın üstüne çıkar, enerjinizi korur ve huzurunuzu muhafaza edersiniz. Bu sessizlik, eylemsizlik ya da pasiflik hakkında değildir. Bu, ne zaman konuşulacağını ve ne zaman eylemlerinizin ve karakterinizin kendisi için konuşmasına izin verileceğini bilmekle ilgilidir. Çoğu zaman dedikodular dikkat çekmediklerinde güçlerini kaybederler. Sessizliğinizin sakinliğinde, gerçek sizin müdahaleniz olmadan sonunda su yüzüne çıkabilir. Peki ya bu dedikoduların etkisi? Sessizlik bir kabullenme olarak görülmez mi? İşte burada stoacılık derin bir bilgelik sunar. Bizi gerçekten tanıyanlar, karakterimizi gerçekten anlayanlar dedikodularla etkilenmeyeceklerdir. Ve en kötüye inanmaya meyilli olanlar için onların görüşleri zaten hiçbir zaman bizim kontrolümüz altında değildi. Dahası bu stoacı sessizlik bize içsel bir kale inşa etme fırsatı verir. Yanlış bilgilendirmelerin oklarına karşı kendimizi güçlendirmemizi sağlar. Bu düşünme alanında netlik, güç ve kim olduğumuz ve neyi savunduğumuz konusunda daha derin bir anlayış bulabiliriz. Dedikodular arasında stoacı sessizlik sanatını uygulayarak dayanıklılığı da geliştiririz. Halkın değişken görüşleri arasında zarafetle gezinmeyi, gerçeğimize demir atmayı ve dedikoduların sarsamayacağı sessiz bir güvenle dünyada ilerlemeyi öğreniriz. Bugünkü yolculuğumuzu tamamlarken sessizliğin sadece bir gürültü eksikliği olmadığını, güç kaynağı olduğunu hatırlayın. İçsel direncinizin bir kanıtıdır. Kelimeler yerine sessizliği seçtiğiniz anlarda stoacılığın derin bilgeliklerini kucaklarsınız. Zorlukları büyüme ve sükunet fırsatlarına dönüştürürsünüz. Şimdi büyüme ve kendini keşfetme yolculuğunuza devam etmeniz için ekranınızdaki önerilen videolardan birini izlemeye davet ediyorum.
Stoacılığın bilgeliğine daha derinlemesine dalalım ve birlikte huzur, amaç ve kalıcı bir güçle dolu bir hayatı kuralım. Bu keşif ve içe bakış yolunda bana katıldığınız için teşekkür ederim. Varlığınız, stoacı yolculuk topluluğumuzu zenginleştiriyor ve birlikte yaşam fırtınalarını zarafet ve dirençle aşmayı öğreniyoruz.